Arada bekliyorum seni. Gel beraber zamanı geri alalım.
Baran ben.
Merhaba, ben de Dilan.
Ayağı kırılınca önce vurmak istedim. Ama sonra bir iyilik perisi gelip bana engel oldu.
Ben ilk defa aşık.
Ben de ilk ve son ben. Benimle yemeğe çıkar mısın?
Bugün hiç bitmesin. Sonsuza kadar sürsün. Gözden öpmek ayrılık getirir derler. Korkma diyeceksin biliyorum ama elimde değil.
Hiç korkma hem de. Biz böyle severken bizi ayırmaya kimsenin gücü yetmez.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.